Futbol kariyerinin sonuna yaklaşıp yaklaşmadığı merak edilen Cristiano Ronaldo, sessizliğini bozdu. Globe Soccer Awards töreninde B B C Sport'a konuşan Portekizli yıldız, sahalardan kopmaya hazır olmadığını vurgularken, kariyerindeki en büyük hedeflerinden birini de açıkladı. Dünya futbolunun yaşayan efsanesi Cristiano Ronaldo, futbolu ne zaman bırakacağına dair soruya net bir tarih vermekten kaçınırken, devam etmek zor ama hala motiveyim. Futbol oynamaktan her zaman keyif alıyorum, ifadelerini kullandı. R O N A L D O N U N yeni hedefi bin gole ulaşmak. Globe Soccer Awards töreninde B B C Sport'a açıklamalarda bulunan yıldız futbolcu, Orta Doğu'da ya da Avrupa'da oynamanın kendisi için fark etmediğini vurguladı, kariyerindeki en büyük hedeflerden birinin bin gole ulaşmak olduğunu dile getirdi. Portekizli yıldız, hedefimin ne olduğunu biliyorsunuz. Kupalar kazanmak istiyorum ve o sayıya, yani bin gole ulaşmak istiyorum. Sakatlık yaşamazsam bu hedefe kesinlikle ulaşacağım, diyerek iddiasını yineledi. Bu yıl on maçta on iki gol attı. Cristiano Ronaldo, Suudi Arabistan Pro Ligi'nde sergilediği performansla da dikkat çekiyor. Bu sezon ligde çıktığı on maçta on iki gol kaydeden Ronaldo, gol krallığında zirveyi paylaşıyor. Al Nassr formasıyla tüm kulvarlarda yüz yirmi beş karşılaşmaya çıkan Portekizli efsane, bu maçlarda yüz on iki gol attı. Kariyerinde şu ana kadar dokuz yüz elli altı gole ulaşan Cristiano Ronaldo'nun, tarihi bin gol barajını aşabilmesi için kırk dört gol daha atması gerekiyor. Tecrübeli yıldızın performansı ve açıklamaları, futbolu bırakma ihtimalinin şimdilik gündeminde olmadığını bir kez daha ortaya koydu.